Merhaba arkadaşım, ölçme ve değerlendirmenin son videosuyla karşındayım. Artık kampımızın son videosuyla bu işi bitiriyoruz. İlk olarak şunlardan bahsedelim. Merkezi eğilim ölçülerine, merkezi yayılım ölçülerine. Eğilim ölçüleri deyince direkt aklına aritmetik ortalama, mod, medyan gelecek. Yayılım ölçüleri deyince çeyrekler açıklığı, standart sapma ve varyans gelecek. Bu benim standart sapmayı ben böyle yazıyorum. Normal gösterim öyle olmasa da. Şimdi arkadaşım, bunu tek tek ezberlemek zorunda mıyım diye soracak olursan evet zor, e, şey ezberlemek zorundasın. Çünkü direkt bu şekilde tanım olarak da soruyor. Bunu tek tek bilmen lazım. Yapı geçerliliği için şöyle biraz açalım artık buraları. Yapı nedir? Mesela eğitim bilimleri altı dersten oluşan bir yapıdır. Yapı geçerliliği bu altı dersin sadece kendisini ölçmesini, diğerlerinin diğerlerinin alanına karışmasını istemez. Der ki bir ders içerisinde iç tutarlılık e, yüksek olsun. Bak burayı ters yazmış, gördün mü bak. Bir ders içerisindeki iç tutarlılık yüksek, altı ders içerisindeki iç tutarlılık ise düşük olsun ki altı ders arasında iç tutarlılık yüksek olursa eğitim bilimleri tek bir ders ölçüyormuş gibi olur. Sadece şurayı yanlış yapmışım. <laughs> Sen yer değiştir olur mu? Not alıyorsan. Gelelim. Test aşırı kolaysa geçerlilik düşer mi? Düşer. Niye? Hadi bak bunu bir yorumlayabilmen lazım artık. Geçerlilik dediğimiz şey ne? Amaca hizmet edebilmesi. Test aşırı kolay olursa amaca hizmet eder mi? Düşünsene sen bir eğitim faaliyeti vermişsin, çocuklara eğitim vermişsin. Aşırı kolay bir test soruyorsun. Bilenle bilmeyen iyi bir şekilde ayrılmaz. Bu işin geçerliliği de düşer bu yüzden. Ve yine güvenilirlik de düşer. Niçin? Hatırlıyorsan bundan bir önceki ders olması lazım. Güvenilirlikle ilgili konuşurken şunu söyledik. Dedik ki aşırı kolay veya zor olması da güvenilirliği olumsuz etkiler. Orta düzey olsun istiyoruz. Bir sonraki maddemiz yazılı ve sözlerin subjektif olma nedeni nedir? Bunun nedeni üst düzey kazanımları ölçmesidir. Mesela sentez düzeyi değil mi? Hani bilme kavramı uygulamanın sentez değerlendirme diyoruz ya. Sentez ya bu öznel bir şey. Sen öznel bir şey ortaya koyuyorsun. Yeni, farklı, özgün bir şey ortaya koyuyorsun. Bunu nasıl ben objektif bir şekilde puanlayabileyim? Bunu da böyle bir cevap vermen gerekiyor. Diyor ki A sınıfının standart sapması üç, B sınıfının notlara göre standart sapması beş. Ben şuradan hemen hiçbir şey bilmeden şu yorumu yapabilmem lazım. Standart sapma ne? Ortalamaya göre sapmalardan bahsediyoruz. Burada üç sapmış ortalamaya göre, burada beş sapmış. üç sapan mı daha homojendir, beş sapan mı daha homojendir? Tabii ki üç sapan daha homojendir, daha birbirine yakındır. beş sapan daha daha heterojendir. Yani homojenlik nedir? Aynı, daha benzer olan heterojen nedir? Farklılaşmanın yüksek olduğu kısımlardır diyoruz. Gelelim şu formüllü cevcevli kısımlara. Bence oldukça da keyifli. Bir de özellikle kimse yapamıyorsa bizim için e, not puan almak için güzel alanlar. Hadi rakiplerin moralini bozma yeri geldi. Standart hata nedir? Standart sapma çarpı bir eksi güvenilirlik katsayısıdır. Standart hata ile standart sapma arasında doğru orantı vardır. Ha? Nasıl yani? Ya düşün bak, sen bir çarpma yapıyorsun. Şuradaki ifade ne kadar artarsa bunun sonucu da o kadar artmaz mı? Ha tamam, bunu mu diyorsun? Aynen onu diyorum. Standart sapma ile güvenilirlik katsayısı arasında da ters orantı var.
Bura çok fazla artarsa burası daha küçük bir değer alacağı için çarpma sonucunu küçük olduğu için burası da sonuç küçük olmayacak mı? Evet, o zaman bununla doğru orantı, bununla ters orantı vardır diyeceğiz standart hata için. Peki standart hata yardımıyla aralık bulma denen bir şey var. Bu ne? yüzde altmış sekiz, doksan beş ve doksan dokuz bu kalıptır. Bu ihtimallere göre öğrencilerin puan aralıkları bulunur. Der ki yüzde altmış sekiz ihtimal. Öğrenci puanını al. Artı eksi bir standart hata koy. Bu onun e, aralığı olur. doksan beş der ki artı eksi iki standart hata koy. doksan dokuz der ki artı eksi üç standart hata koy. Gel bakalım bir örnekte. Bir test var. Standart sapması beş. E, güvenilirlik katsayısı sıfır nokta altmış dört olan bir testten. yetmiş alan öğrencinin puanı kaçtır? İlk olarak benim şunu bulmam lazım. Standart hata ne? Bu sorunun ilk aşaması standart hatayı bulmak. Standart hata eşittir standart sapma neymiş? beşmiş. Çarpı bir eksi güvenilirlik katsayısı bir eksi sıfır nokta altmış dört eşittir beş çarpı sıfır nokta altmış dörtte e, altı bölü ondan ne altı? Ha aynen aynen. altı bölü ondan kafa gitti bir an. üç çıkıyor. Tamam. Ben standart hatamı üç olarak buldum. Bu çocuğun puanı neydi ya? yetmişti. Tamam, bana yüzde altmış sekiz ihtimali sorarsa soruda şunu yapacağım. Puan artı eksi bir standart hata. Ha, bu puan çocuğun puan aralığı şu. altmış yedi ile yetmiş üç arasında. Soru bana doksan beşi sorarsa artı eksi iki standart hata yapacağım. O zaman ne yapacağım? yetmiş iki ile çarp yetmiş altı. Bir de iki ile çarpıp onu çıkar altmış dört. Tamam. yüzde doksan dokuz ihtimalde ne yapacağım? yetmiş artı eksi üç standart hatadan altmış bir ile yetmiş dokuz aralığını bulmuş olacağım. O zaman standart hatada bir formülize edelim bu işi. Hemen bu sorularda hata şeyini bul, puanını bul. Ondan sonra altmış sekizde artı eksi bir, doksan beş artı eksi iki, doksan dokuzda artı eksi üç yap, geç, hemen işaretle. Saniyelik sorular. Gerçekten saniyelik sorular. Gelin test, e, test yaralama katsayısıyla tüm testin güven... Şunu netleyelim de göremiyorsun değil mi? Ha, dur bakalım, şimdi gördün. Testi yaralama katsayısıyla tüm testin güvenilirlik katsayısını nasıl buluyoruz? Bunun bir formülü var. Diyor ki iki çarpı yarının katsayısı bölü bir artı yarının katsayısı. Yani çıkar mı? Ezberle. Ezberle yani, yapacak bir şey yok. Çıkar mı diye düşünme gibi bir alternatifin yok. Range nedir? Sıralanmış, bak dikkat, sıralanmış bir puan dağılımında en yüksek puan eksi en düşük puandır. Çeyrek sapma nedir? Q diye gösterilir. Q üç eksi Q bir bölü iki. Bunun formülüdür. Q ne? Q üç ne? Q dedim işte çeyrek sapma. Soru sana verecek. Üçüncü çeyrek puanından birinci çeyreği çıkarıp bunun yarısını alırsan da sen çeyrek sapmayı bulacaksın ama dikkat. Burada Q'lar da sıralanmış olmalı. Sen e, verilen bir puan içerisinde çeyrekleri bulman lazım. Bunu tek tek örnekler üzerine açıklamak uzun zaman alır. Şu anda elimde de örnek yok. E, bir konudan bakmanda yine fayda var. Çünkü örnek çözemedim sana burada. Standart sapmanın formülü ne? Toplam e, puan eksi aritmetik ortalamanın karesi bölü kişi sayısıdır. Sana zaten soru yine bu değerleri verir muhtemel. Hemen tak tak yaparsın. Bu kalıbı ezberlemek yine zorundayız. Varyans nedir? Varyans da standart sapmanın karesini alırsan varyans olur. Soru sana varyansı verirse nasıl standart sapmayı bulacaksın? Varyansın karekökünü al. O zaman standart sapmayı bulmuş olursun.
Z puanı, T puanı. He, gelelim işin en güzel yeri. Bak bunun formülünü adını söylediğin gibi bil. Ne olur ne olmaz. Çünkü soru çıkacaksa istatistikten Z T'den gelir en baba. Puan eksi aritmetik ortalama bölü standart sapma yaptığın zaman sen Z'yi bulursun. T puanını ise elli artı on Z olarak bulursun. Bu puana göre artı eksi eklersin ve gelirsin. Gelelim şu madde güçlük indeksi, madde ayırt edicilik indeksine. Madde güçlük indeksinin olayı P J X ile gösterilir. Olay şudur. Doğru üst ile üst grupla doğru e, yanıt veren alt grubu toplayıp toplam kişi sayısına bölersin. Madde ayırt edicilik indeksinde ise R J X olarak gösterilir. Doğru üstten doğru alt grubu çıkarırsın ki bak çıkarıyoruz, ayırıyoruz yani. Tek gruptaki kişi sayısını ele alırız. Vallahi hiç anlamadım diyorsun değil mi? Biliyorum, farkındayım. Biraz sonra bir örnek çözeceğiz. on numara oturacak inşallah. P J X'in yorumu ne? En zor soru hangisidir? Bak P J X neydi? Madde güçlük indeksiydi. En güç, en zor soru hangi soru olur? En az kişi tarafından yapılan, doğru şekilde yapılan. En ideal soru hangisidir? Bilenle bilmeyeni yarı yarıya ayırt eden sorulara biz en ideal soru diyoruz. En kolay soru ne? En fazla kişinin doğru yaptığı soruya da en kolay soru diyoruz. Bunun bir grafiği var arkadaşım, bunu da bilmek zorundasın. Bir soruya nasıl kolay, nasıl orta, nasıl zor diyoruz. Bunu kafamıza göre demiyoruz. Ya elli beş aldıysa zordur herhalde ya falan demiyoruz. Tabii ki bu da hani nesnel bir bilgi, yayalım. sıfır ile bir arasında bir doğruyu çizdin. Hemen kırk, elli, altmış yap. sıfır ile sıfır kırk arasında zor diyoruz arkadaşım. sıfır kırk ile sıfır altmış arasında orta, sıfır altmıştan bir arasına biz kolay diyoruz. En ideal hangisi? sıfır elli. Bilenle bilmeyen tam ortadan ayıran. İstersen şöyle de ezberleyebilirsin bunu. sıfır ile bir arasında çizin ya doğrunu. sıfır elli en ideal değil mi? Artı eksi on, iki tanesine nokta koy. Ha, bu taraf zor de, bu taraf kolay de. Hemen pat geç. Hemen bir tane sazan hava sorusu. Diyor ki soruda bir testin güçlük indeksi sıfır nokta doksan yedi bulunmuştur deyip testin kolay mı zor mu olduğunu sorarsa. O değer bire çok yakın. Bir de güçlü demiş. O zaman kesin zordur deme. Eğer ki sıfır nokta doksan yediye yaklaşıyorsa yani, e, neredeyse sınıfın tamamı bunu çözmüş demektir. Bir kolay tarafta, sıfır zor tarafta. Tarafları sakın karıştırma. Yani giderse dikkatten böyle gider bu soruda. Şunu ezberlersin eminim yani. Şunu ezberlemekte bir şey yok ama olay o sınav anında heyecan veyahut bir e, anlık gafletle kafanda alır gider. Şuna çok dikkatli ol sorular üzerinde. Tamam mı? Hangi taraf zor? Sıfır tarafına yaklaştıkça zorlaşıyor. Bir tarafına yaklaştıkça yani bir herkes çözmüş oluyor. Orası kolay olmuş oluyor. Aynı şekilde bu P J X'in yorumu olduğu gibi R J X'in de yorumu var. R J X'in olayı da şu. E, eksi bir ile artı bir arasında bu sefer bir şeyini çiziyorsun. Tamam mı arkadaşım? Eksi bir ile sıfır yirmi arasında gelirse bu puan atıyorsun testten. Leş bu soru. Kullanılmaz diyorsun. sıfır yirmi ile sıfır otuz arasındaysa böyle bir düzeltirsin. Hani olabilir, belki adam olabilir izi var onun. sıfır otuz ile sıfır kırk arasındaysa iyidir ama sıfır kırk ile bir arasındaysa mükemmeldir.
Ne yaptık? sıfır, eksi bir aldın. yirmi, otuz, kırk yaptın, bir yaptın. Direkt sıfır, yirmi, eksi bir ile sıfır yirmiyi attın, düzelttin. İyi dedin, mükemmel dedin. Peki şu eksi bir ile şurada sıfır olduğunu düşünelim, tamam mı? sıfır arasındaki yere biz şöyle diyoruz. Negatif ayırt etme. Yani doğru cevabı veren alt grupta daha fazla olacak. Yani bilmeyen daha kötü grupta daha fazla olacak. Gel şunları bir oturtalım şimdi. Yok ya, oturtamadık. <laughs> Yine bir kavram çıktı. Şunları da yapalım o zaman. Çeldiricilerden hemen ayaküstü bahsedelim. Şunda bütün her şeyi tek tek göreceğiz. P C X'i göreceğiz, yorumunu yapacağız, çeldiricileri konuşacağız. Çeldirici dediğim şey şu. Şimdi sınavda beş e, şıklık bir sınavda bir tane doğru cevabım var ya, dördü çeldiricidir. Çünkü dördü de yanlıştır. Doğru yönde çel-, çalışan çeldiriciden ne beklersin sen? Yani bir çeldiricinin amacı nedir? Bilmeyen bunu seçsin istersin. Yani alt grup dediğim bilmeyen grupsa, e, bilmeyen grup alt grup bunu daha fazla seçiyorsa üst gruba göre doğru yönde çalışmıştır. Ters yönde çalışan ne peki? Ha, istemediğim durum o zaman. Yani bilenler buna gidip atlamış, bilmeyenler işaretlememiş. Bu ters çalışmış. Cık, amacı pek hizmet etmemiş. Peki en iyi çeldirici hangisi dersen alttan üst grubu çıkarırsın. Tek tek hepsini yaparsın. En büyük olan cevap olur. En güçlü çeldiricide de altla üstü toplarsın. Hepsini yaparsın. En büyük olan cevap olur. Gel hemen bir bakalım. Bana böyle üst grup demiş, alt grup demiş. Zaten soru bunu verecek. Şu tabloyu verecek sana. A, B, C, D, E diye böyle şıkları verecek. Boş toplam diyecek. Böyle sana sayıları da vermiş. İlk olarak sen şu grafiğe bakınca şunu bilmen lazım. Bir, bak çok çok önemli. Bu sınıf iki yüz kişidir deme sakın. Çünkü üst sınıf, <laughs> pardon, üst grup sınıfın sadece yüzde yirmi yedisini oluştururken alt grup sınıfın sadece yüzde diğer yirmi yedisini oluşturur. Ve toplam yüzde elli dört etti bak. Daha yüzde elli dördü iki yüzmüş bunun. Oran yap, sınıfın mevcudunu bul. Deme sakın bu sınıf iki yüz kişi. Doğru yönde çalışan çeldiricilere ve C ve D demiş. Bakalım. Bak doğru yönde çalışıyorsa ben neydi çeldiricinin amacı? Ya, e, alt grup buna daha çok düşsün, üst grup buna düşmesin. Baktım. Alt grup buna on beş kişi işaretlemiş. Üst grup bundan on kişi işaretlemiş. Alt grup daha fazla. Yes. O zaman doğru yönde çalışmış. Bir de D demiş. Bakayım D'de. Üst gruptan on, alt gruptan on dört. Aynen. Alt grup daha fazla düşmüş buna. İstediğim bir şey. Tamam. Bu da doğru yönde çalışmış. Ters yönde çalışan çeldirici A demiş. Allah Allah. Bir bakalım niye ters çalışmış bu? Üst gruptan on sekiz kişi işaretlemiş. Bilenlerden on sekiz kişi düşmüş buna. Bilmeyenlerden iki kişi düşmüş. Vallahi bu benim hiç istediğim bir şey değil. Bu ters yönde çalışmış. O zaman ben bunu ters yönde çalışan çeldirici olarak elbette aldım. En güçlü çeldirici. Gelelim bak bunun olaylarına. Ne dedim? Alt gruptan bütün hepsinden üst grubu çıkar. Eksi on altı. Bu zaten doğru cevap olduğu için bakmana gerek yok B'ye.
on beş eksi on beş, on dört eksi on dört, on eksi on sıfır. En iyi çeldirici buradaki eksi yaptığında. Eksi on altı değil beş aynen. Bak en fazla burada. En iyi çeldirici buymuş. Peki en güçlü çeldirici ne? Hepsini toplayacaksın bu sefer. Alt artı üst. yirmi, yirmi beş, yirmi dört, yirmi. En fazla hangisiymiş? C'ymiş. En güçlü çeldiricim de yine buymuş. Herkes düşmüş. En fazla düşen. Hani toplam olarak bak. Şimdi gelelim bunun P J X ve R J X oranına. P J X bana ne demişti? Doğru grup üst artı. Pardon, doğru cevap veren üst artı, e, doğru cevap veren alt. Bunu topladım. otuz artı yirmi altı bölü iki grubunda hepsi. Yani tüm öğrenciler bölü iki yüz eşittir sıfır virgül yirmi sekiz buldum. R J X bana ne demişti? Dedi ki doğru yanıt veren üst gruptan doğru yanıt veren alt grubu çıkar. Çünkü ayırt edecek ya, hani eksi ayırt demiştik falan, böyle kodlamıştık. Bunun da tek grubu. Tek grup neymiş? yüz. Bunu al. sıfır nokta sıfır dört. Artık P J X'i buldum, R J X'i buldum. Ben P J X için sıfır virgül yirmi sekize bir yorum yapabilirim. Neydi? sıfır ila bir arasıydı. sıfır elli idealdi. Hemen artı eksi onlara koydum. sıfır kırk ile sıfır arası zordu. Demek ki bu soru zor bir soruymuş. Bitti. Bu kadar yani. P J X bu. R J X dediğin neymiş peki? E, R J X'i nasıl buluyorduk? Eksi bir ile bir arasında değer alıyordu. Eksi bir ile sıfır yirmi arası at. sıfır yirmi sıfır otuz arası düzelt. sıfır otuz sıfır kırk arası iyi. sıfır kırk ile bir arası mükemmel demiştik. Bu sıfır nokta sıfır dörde geldi. Oğlum bunu direkt at gitsin. Bitti ya. Bitti yani. Hani bu kadar korkmana hiç gerek yok. Emin ol. Ee, şu videoyu yine bir kere dinle. Hatta ne yap biliyor musun? Videodan sonra şunu al bir çöz bakalım. Ee, buna yine aynı şekilde cevap vermen gerekecek. Tabii ki pratikte bu işler. Soru P J X'i vermiş. beş maddenin hangisi ayırt ediciliği daha fazla demiş. P J X neydi ya? Madde güçlük indeksiydi. Peki bu beş maddenin hangisinin ayırt ediciliği daha fazla demiş. Şimdi soru zor ise kimse yapamaz. Yani çok zor bir soru kimse yapamaz değil mi? Aynen, o zaman ayırt edebilir mi? Edemez. Bilen de yapamaz, bilmeyen de yapamaz. Bu istediğimiz bir şey değil. Soru çok kolay ise bu sefer herkes yapar. Ulan hangisi biliyor hangisi bilmiyor bunu yine anlayamadım ki ben. En ideali ne demiştik? sıfır elli ise tam ayırt edicidir. Benim P J X'te en müko, en efsane sıfır elli. Bir diğerinde diyor ki P J X sıfır doksan. P J X neydi? Hemen tekrar söyleyelim. Güçlük indeksiydi. sıfır nokta doksan olan testin varyansını nasıl bulurum? Bu bir formül. doksan bölü yüz çarpı on bölü yüz. Doğru bölü tüm çarpı, değil mi? Hani sıfır doksan ise doksanı doğru, onu yanlış gibi düşün. doksan bölü yüz çarpı on bölü yüzden sıfır nokta sıfır dokuz olarak geldi varyans. Şimdi sana bir tane soru gelecek ölçmede. Ha, hiç yapamıyorum dediğin soru tarzı. Ya ben şimdi buradan nasıl varyans bulayım, nasıl range bulayım dediğin soru tarzı. Sana diyecek ki bir tablo verecek. bir diyecek, sıfır diyecek. Ulan bu ne diyeceksin.
Soruda sana şunu diyor. Diyor ki range en yüksek olan öğrenci ile en düşük alan öğrenci değil miydi? Bakıyorum Ali birinci sorudan doğru yapmış. Doğru yapmış, doğru yapmış, doğru yapmış. Doğrulara bir, yanlışlara sıfır verilir. O zaman Ali ne kaç puan almış? dört puan almış. Veli kaç? iki puan. Ayşe iki puan. Fatma bir puan. Nuriye üç puan almış. O zaman en yüksek puan alan öğrenciden en düşük puan alan öğrenciyi dörtten biri çıkardım. Bunun range'ı üç oldu. Bu sorudaki range bu şekilde bulunur. Üçüncü sorunun güçlüğü. Üçüncü soru hangisi şu? Bunun güçlüğüne bakayım. bir, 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 bir. beş tane kişi var. beşi de doğru yapmış. Ulan herkes doğru yapmış. İşte bir. Gördün mü? Biraz önce sana sakın düşme dediğim bir yer vardı. Ha, madde güçlüğünü soruyor. bir bulmuş. O zaman çok güçlü, mükemmel güçlü. Hayır hayır. bir dediyse kolay. Tamam. Oradaki sakın şey yapma. Vallahi e, düşersen üzülürüm yani bu kadar şeyi bilip de. Ve son artık e, çok azıcık bir şeyimiz kalmış. Bunlardan bahsedelim. Doğru cevaplama oranı nedir derse güçlük demektir. Doğru cevaplama sana güçlüğü verir değil mi sonuç olarak? Mantıken. Bağıl değişkenlik katsayısı standart sapma çarpı aritmetik ortalama bölü yüz. Bu formül yine mecburi ezberlemen gereken bir formül. Öğrencilerin mutlak başarısı ise öğrencinin notu bölü alınabilecek maksimum puan çarpı yüz olarak öğrencinin mutlak başarısını bulmuş olursun. Grubun deseydi grubun e, or, şey, ortalama notu ve alınacak maksimum puan çarpı yüz derdin. Yine aynı mantıkla giderdin. Son olarak da şu performans proje arasına bakalım. Performans öğretmen verirken projeyi öğrenci seçer. Performansı her dersten alabilirsin ama projeyi sadece bir dersten alırsın. Performanslar kısadır. E bak mantık kur. Her dersten varsa kısa olsun ki her dersten alabil. Proje bir dersten olduğuna göre demek ki uzun bir tane alıyorsun. on yedi dakikalık bir video olmuş. Normalde böyle videolar yapmıyorum ama tek bir seferde şu istatistiği bitirelim istedim. İstatistikte sorun yaşıyorsan bu son videoyu böyle haftada bir dinleyebilirsin. Ee, sana gerçekten büyük bir katkı sağlayacak. İstatistikten korkma. Ee, ölçme değerlendirme şöyle bir ders. Yani bir kere olayın mantığını anlarsan emin ol hep yapabiliyorsun. Bir kere anla yeter ki. Bir kere güzel bir şekilde çalış. Bir kere üstüne git. Korkma. Emin ol. E, hatta belli bir süre sonra herkes ya ben yapamıyorum deyip sen lan buna ne var tıkır tıkır yapıyorum diyorsun ya. Heh, işte o tadı aldığın zaman e, her şey çok daha farklı olacak. Umarım senin için faydalı bir ders olmuştur. Şöyle ölçme değerlendirmeyi genel kaba taslak bir baktık. E, şöyle bir konuştuk. Şey yapabilirsin böyle ölçmede ben çok zorlanıyorum. Sürekli uçuyor gidiyor soyut kavramlar diyorsan bu videoları e, hani bir program oluşturabilirsin. Zaten bunlarla ilgili dediğim gibi bir, bir video oluşturmayı düşünüyorum. Nasıl bu e, videoları kullanmak gerekiyor diye. Böyle belirli periyotlarla tek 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 izleyebilirsin. Evet arkadaşım, ölçme ve değerlendirmenin kampımızın sonuna geldik. Bir sonraki dersin kampıyla tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, hoşça kal. Seni Allah'a emanet ediyorum.